Es-Sadık Muallim El-Beşir El-Emin Hatemel Enbiya Eşrafel Alem.
Kainatı aydınlatan bir kandil, içimizden bir peygamber, ümmetinin sıkıntısı ona ağır gelen bir peygamber, ümmete çok düşkün bir peygamber, şefkatli ve merhametli, kerim bir peygamber, Hatemül Enbiya bir peygamber ve nihayet El-Emin bir peygamber olarak bize tanıtılıyor.
Her açanın kalbine bizzat hitap eden Allah'ın kelamıyla başlıyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bir değerli hocayı huzurlarınıza arz etmekten şeref duyuyorum. Huzurlarınızda Doçent Doktor Nihat Hatipoğlu.
Ya Rabbi, bundan sonra bütün gücümle 5 vakit namazımı kılmak için gayret edeceğim. Allah'ım sana söz veriyorum. Sen de bana yardım et. Söz mü? Allah içinizden kimin duası makbulsa onun duası hürmetine hepimizin bu sözünü kabul etsin. Hakkınızı helal ediniz. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.
Rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed hürmetine bizi ve neslimizi kıyamete kadar Kur'an'ın hükümleriyle amel eden ümmeti Muhammed'den, nesillerimizi o güzel ümmetten eyle ya Rabbi.
Huzurlarınıza saz ve sözle Muhammed Mustafa demek için Mustafa Demirci geliyor.
Can Muhammed Mustafa'dır, şan Muhammed Mustafa'dır, ön Muhammed Mustafa'dır, Yar Muhammed Mustafa'dır.
Antalya Ahlak, Kültür ve Çevre Derneği adına hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ ve solda görmüş olduğunuz programı destekleyen herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.
Bir gelen var. Emin haberciden emin olana, ondan da sıddık olana ve sadık olanlara, sohbete erip halkada duranlara, yürekten yüreğe yol bulanlara. Essadık aleyhisselam.